Bunlara ben cover yaparım. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber elektrikli bisiklet Aperyder modelinin D C yirmi modelini size tanıtıyor olacağım. Öncelikle e, elektrikli bisiklet ilk defa alıyorum. Alınır mı? E, vermiş olduğunuz fiyat ona değer mi? Artılarını eksilerini sizinle beraber anlatıyor olacağım. E, öncelikle ben bu e, bisikleti BİM'den aldım. O zaman bir indirim vardı. Bununla ilgili e, işlemleri size anlatıyor olacağım. Öncelikle e, teknik özelliklerinden size bahsedecek olursam elli kilometrelik bir menzili var. Peki bu elli kilometreye gidiyor mu? elli kilometreyi rahatlıkla bir şarja full ile çok rahatlıkla gidebiliyorsunuz. Zaten bisikletli olduğu için gördüğünüz gibi pedalları kullanarak da e, yolunuza devam edebiliyorsunuz. Artıları olarak bunu sayabilirsek bunu sayabiliriz. E, BİM'den, BİM'den aldığım Aperyder modeli e, yaklaşık otuz dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz T L'ye aldım. bir T L üzerine eklersek kırk bin liraya mal oluyor. E, bazı kredi kart seçenekleriyle de e, vadesiz fark yapıp altı sekiz taksitle ödeyebiliyorsunuz. Elektrikli bisikletlerde en önemli olan şey şarj süresi ve bu şarj süresiyle gitmiş olduğunuz menzil, mesafe çok önemli. dört buçuk saatte şarj oluyor. dört dört buçuk saatte şarj oluyor diyebiliriz. Sadece normal bir prizden şarjla dört buçuk saatte şarj edebilirsiniz. Ve elli kilometrelik yolu rahatlıkla gidebiliyor. D C yirmi modeli iki yüz elli wattlık bir elektrikli bisiklet size sunuyor. Yalnız aslında fabrika verilerinde iki yüz elli watt yazsa da bataryanız aslında yedi yüz elli wattlık bir enerjiye sahip. Sadece çıkış gücünüz iki yüz elli watt olarak değerlendiriliyor. Evet, burada M tuşu var. M tuşuna bastıktan sonra şurada görmüş olduğunuz gibi ekran açılıyor. beş konumlu. Şuradan da görebilirsiniz. Buradan bataryasının ne kadar olduğunu, current'ın ne kadar yüksek baktığınızı, başladığınızda ne kadar süre kullandığınızı, yani batarya açıldıktan sonra ne kadar bir süresi olduğunu, beş yüz otuz kilometrelik bir izlenim yaptım. Onu da siz buradan görüyor olacaksınız. Buradaki konumları görebilirsiniz. beş konumlu. Bu konumlarda mesela birde gittiğiniz zaman yaklaşık on kilometreye kadar götürüyor. Hemen on kilometreye kadar hızlanıyor. İkincisinde işte on beş, üçüncüsünde yirmi, dördüncüsünde yirmi beş, beşincisinde de otuz kilometre hız olarak e, belirli bir enerji aldıktan sonra otomatik olarak hızlı bir şekilde e, bu şeye otuz kilometre hıza varabiliyorsunuz. Buradan kapatıyoruz.
Burası ne oluyor?
Buralar vites, şöyle göstereyim size. Buradan atabiliyorsunuz. Gaz pedalı hemen burada. Ee, burada hemen ışığımız var. Şöyle göstereyim. Şu anda gündüz olduğu için ışığın çok e, yandığını gö- görüyor olmazsınız ama e, buradan bastığınız zaman burada bir korna şeyimiz var. Sesini hiç beğenmiyorum bu arada, korna sesini. İğrenç bir korna sesi var. Ee, buraya ben ekstra olarak bir yolda giderken bir kamera sistemi kurdum. Yolda giderken çekiyorum. E, hatta bunlarla ilgili bir video çekeceğim. E, insanların bisikletlere karşı saygılı mı değil mi? <laughs> Nasıl sıkıntılar yaşıyoruz, onunla ilgili bir e, küçük böyle bir video size aktarıyor olacağım. Hatta bu videoyu da ekleyebilirim. Küçük bir bölümde izliyor olursunuz. Onun dışında uzun bir e, koltuğu var. E, benim boyum bir yetmiş dört bir yetmiş beş olmasına rağmen bindiğim zaman parmak uçlarıyla binebiliyorum. Ama bunun e, kısa boyluları için e, dezavantaj gibi gözüküyor olsa da pedalları çevirirken daha rahat oluyor. Çünkü aranızda mesafe e, oluyor. Diğer e, Aperyder'ın diğer modellerinde bununla ilgili sıkıntılar çekiyor olabiliyorsunuz. Çünkü e, ayağınızı pedalı çevirme mesafeniz birbirinden uzak veya çok yakın olduğu için efektif olarak bisiklet şeklinde e, elektrikli bisikletleri kullanamıyorsunuz. O yüzden e, Aperyder bu konuda bir kendisinin güncelleme yapmış ve düzeltmiş. Düzelttiği için de e, daha efektif kullanabiliyorsunuz bu aracı. Onun dışında arkasında bir stop lambası var. Burada hani siz görüyorsunuzdur. Bir stop lambası var. Bu e, ışığı açtığınız zaman e, çalışıyor otomatik olarak. Şöyle bastığım zaman otomatik olarak çalışıyor. Onun dışında zaten yedi vites e, klasik bisiklet tipi. Buradan görebiliyorsunuz. E, bunun dezavantajı olarak size şunu söyleyebilirim. E, Aperyder'ın frenleme sistemi e, biyonik sistem, mekanik sistem, hidrolik sistem değil. Bu yüzden e, ben beş yüz kilometrede kullandığım için bu alet e, frenlemeleri sürekli boşalıyor. Buradaki telden dolayı, hidrolik olmadığından dolayı sürekli bununla ilgili ayar çekmek zorunda kalıyorum ve frenler sürekli boşalıyor. Sürekli ayar çekip sıklaştırıp freni daha e, güçlü, daha iyi sıkma veya kendinize göre ayarlamanız için efektif kullanabilmek için sürekli e, buradan parça güncelliyorum. E, ön fren hakeza biraz daha iyi ama az kullanıldığı için mecbur değil.
Az kullanıldığı için.
Aslında bisikletlerde ön fren daha çok kullanılır. E, ona rağmen arkasında bir sıkıntı var. E, ön tarafta da tabii yine tekrar yine balatalı sistem, e, mekanik sistem bir şekilde yok. Hidrolik yine yok.
Ee, ama bu cihazda tek beğenmediğim bir şeyi size söyleyeyim. Hatta en fazla beğenmediğim şey. Tamam, koltuk çok rahat. Ortada görmüş olduğunuz güzel bir amortisör var. Kullanırken, otururken, çukurdan geçerken e, kıç tarafınızdan poponuza veya belinize bir ağrı size yük binmiyor. Lakin ön tarafta amortisör olmadığı için yolun bütün yükünüz kollarınıza biniyor. Ön taraftaki amortisör bu elektrikli bisikletin en büyük dezavantajı. Bir. İkincisi de frenin hidrolik olmaması. İki tane e, kötü, negatif yönü var.
Negatif yönü var.
Çok, hatta bu yani sizin sürüşünüzü çok engelliyor. Hem birincisi fren sürekli, çünkü fren arayarı yapmanız gerekiyor. İkincisi de ön tarafta hidrolik olmadığı için, yani şey hidrolik demişim. E, ama yolda giderken bütün yükü ön tarafta hissediyorsunuz ve ağırlık kollarınıza biniyor ve de bu sizin sürüş konforunuzu inanılmaz derecede engelliyor.
Evet. Dezavantajlarının yanında artıları neler?
Artıları neler? Bir kere elektrikli, ucuz.
Evet.
Ee, eğer bisiklet yolunuzu kullanırsanız tamamıyla e, çok uyguna geliyor. Trafik derdiniz yok. Sürmesi keyifli. Tabii güzel bir havada yaşıyorsanız, güzel havalarda bisiklet tercih var. Bunun tabii e, sonradan eklenmiş olan çamurluklarının da çok etkisi var. Yağmurlarda falan çok rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Üzerinize de çamur gelmiyor.
Evet.
Ee, avantajı ucuz. elli kilometre gidiyorsunuz. Trafik derdiniz yok. Hatta geçenlerde arkadaşla bir deneme yaptık. Benim evden beraber çıktık. Ee, yaklaşık bir beş yedi kilometrelik bir mesafeye ben ondan daha önce geldim. Çünkü o hemen hemen bütün kırmızı ışıklarda takıldı. Ben otuz kilometre maksimum hızla gidiyor olmama rağmen ben ondan daha erken geldim.
O zaman trafik olan yerlerde
Trafik kesinlikle şey, ama tabii insanlarımız biraz bilinçlenmesi gerekiyor. Niye derseniz, çünkü insanlarımız hala bisiklere, bisikletlere veya motosikletlere, iki tekerlere hala gerekli saygıyı göstermiyorlar. Ee, o yüzden hani sür-, araba sürücüleri için lütfen geçerken, bakarken lütfen sağ solunuza bakmanızı önemli rica ediyorum. Çünkü her an kaza olabilir. Bu görmüş olduğunuz zaten küçük bir yirmi yirmi beş kiloluk bir alet sonuçta.
size asıl soruyu soracağım Volkan Bey. Sizi bu elektrikli bisiklet sevdasına ne düşürdü?
Elektrikli bisiklet sevdasını ayrı bir hikayesi var.
Onun bir ayrı hikayesi var.
Ee, bu görmüş olduğunuz alet iki yüz elli wattlık bir alet olduğu için ehliyetsiz bu bisikleti kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Benim de bu sıralar ehliyetim yok. Trafikten men edildim. Ee, bu küçük sırrı da size paylaşmış olayım. O yüzden iki yüz elli watt'a kadar bir elektrikli bisiklet almak istiyorsanız ve ya ehliyetiniz yoksa birebir çok ideal bir bisiklet. Ya bununla ilgili soru sormak isterseniz de şöyle bir açıklama yapmak istiyorum size. Ee, Ehliyetsiz kullanabileceğiniz araçlar iki yüz elli watt'a kadar olmalı veya bindiğiniz araç yirmi beş kilometrelik hızı geçmemesi gerekiyor. Eğer bu iki değerlendirmeyi yaparsanız ehliyetsiz olarak bu aracı kullanabiliyorsunuz. Tabi bu aracı ehliyetsiz olarak binebiliyorsunuz demek alkollü kullanabiliyorsunuz demek değildir. Bunda da herhangi bir trafik denetlemesine geldiğiniz zaman yine tekrardan cezai işlemlere tabi tutuluyorsunuz. Ayrıca şimdi ben elektrikli bisiklet kullanıyorum. Bunun için kask gerekli mi? Bisiklet, ee... normal bisiklet, motosiklet, hangisi olursa olsun, hangi C C'de olursa olsun bu tür araçlarda kesinlikle kask takma zorunluluğumuz var. İkincisi rüzgar önleyici koruma gözlükleri var. Bunların ikisini mutlaka takmamız gerekiyor yönetmeliğe göre. Gerekli polis memuru arkadaşlarımız gerekirse, ee, bunları, e, durdurup bize ceza yazabilir ama şu anda hani öyle bir şey gözükmüyor. E, bisikletlerde de kask takmamız gerekiyor arkadaşlar. Onunla ilgili küçük hemen bir bilgilendirme yapayım. Bu belgeyi almanız için siz hangi şirketten alıyorsunuz? Mesela ben Aperyder aldım. R K S şirketine bağlı. Uyumluluk belgesini almış olduğunuz şirket hangisi ise benimki Aperyder R K S'ye bağlı. Oraya mail atıyorum. Ücretsiz bir şekilde talep ediyorum ve bu belgeyi alıyorum. Öncelikle e, Aperyder D C yirmi modelin iki yüz elli wattlık bir enerji ürettiğini biraz önce bahsetmiştim. Bu bataryayı görmek istiyorsanız da şöyle bir anahtar geliyor sizin elinize. Buradan açıyorsunuz. Açtıktan sonra buradan arkadan çekip çekip çıkarıyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz zaten genel bilgileri burada yazıyor olacak.
Evet.
Onun dışında içinde ne kadar batarya kaldığı ile ilgili bir bilgiyi almak istiyorsanız şurada bakın Lion ne kadar batarya kaldığı ile ilgili şey var. Şuraya bastığımız zaman bakın burada şarjımızın ne kadar kaldığını da görebiliriz. Ayrıca da burada şarj girişi var.
Bataryayı ayrı söküp evde ta- takabiliyor muyuz?
Evet, bataryayı evinize götürüp bu şekilde alıyorsunuz. Evinize şarj aletiyle beraber buradan taktıktan sonra dört dört buçuk saat sonra şarjınızı fulllemiş oluyorsunuz.
Bu da çok güzel bir artı. Bu diğerlerinde olmayan bir özellik.
Evet. Hatta evde şarj ettiğiniz zaman da ne kadar şarj ettiğinizle ilgili buradan da size bilgisini veriyor. Görmüş, gördüğünüz gibi.
Evet.
Bunun dışında negatif bir şey söyleyeceğim. Size şöyle bir anahtar veriyorlar ya. Bundan iki adet veriyorlar. Ben bunu ilk açtığımda ilk anahtarımı kırdım. Çünkü buradaki e, metali biraz kötü bir dandik yapmışlar. Bu da hatta hafif yamuk. E, anahtarcıya gidip yenisini yaptırmayı düşünüyorum. E, ikincisi çünkü bu da kırılırsa
Bu da bir dezavantaj.
buradaki a, dezavantaj kırılırsa şurada üstünde bir kod var. O kod numarasından yenisini talep ediyoruz.
Hayır, ben bunu eve götürüp bataryamı kullanmak istemiyorum, dışarıda da şarj etmek istiyorum derseniz şurada böyle bir ufak bir e, kapakçık var. Bu kapakçığı şöyle göstereyim. Buradan içerisine soktuktan sonra şarjınızı edebiliyorsunuz. Şimdi şarj aletimi yanıma getirmedim. E, ben bunu videoya ekliyor olurum. E, neden elektrikli bisiklet bir kere? Herhangi bir pistonlu motoru aldığın zaman egzozundan dolayı yoldayken sürekli böyle bir titreşim yapıyorsunuz. Gır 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 beklerken. Elektrikte hiç böyle bir derdiniz yok. Oturduğunuz yerde motorun aksamın hızlanmasından dolayı sizi yolda giderken bir rahatsızlık vermiyor ve sizi yormuyor kullanırken. Çünkü elektrik olduğu için direkt normal akım direkt hızlanabiliyor. Ee, ikincisi, hatta en önemlisi, yıllardır motor kullanmış biri olarak şunu söyleyeceğim. Motor kullanırken egzozundan çıkan böyle bir egzoz kokusu kullandığınız zaman üzerinize bir yapışıyor. O kokuyu her zaman hissedebiliyorsunuz. Elektrikli olduğu için hem doğayı sevip sera gazlarını yükseltmeden kullanabileceğiniz bir araç. O egzoz kokusu lanet bir koku. O yüzden şu anda elektrikli araç kullandığım için çok, çok memnunum.
Doğa dostu.
Doğa dostuyum. iki. üç. Bundan sonra alacağım araçlarla ilgili elektrikli araç almam için bana çok güzel bir dona verdi. Nedir bu aracı kullanıyorum ama sırf bu videoyu çekmek için önündeki şu jelatini çıkartmamıştım. Şimdi şu jelatini sizin yanınızda sizler vesilesiyle bir çıkartmış olayım. Bir de arkada var.
Takipçiler için özel sakladın galiba bunları.
Evet. Bunları takipçilerim için özel sakladım. Bunu da arkadan çıkarıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. beş yüz kilometre kullandık ama yapacak bir şey yok. Beni çek böyle. Ee, Yalın Park'ın muhtarı Volkan, herkese selamlar. <laughs> Antalya camiasında biraz tanıyoruz herhalde. Gelene selam veriyoruz, gidene selam veriyoruz. Bir de herhalde Hacı Hacı'yı Mekke'de deli deli dakikada çeker. Herkesi mıknatıs gibi çekiyorum. Maşallah, maşallah diyelim.
Direksiyonla ilgili bir sıkıntı vardı. Onu da söyle istersen.
Evet arkadaşlar, Aperyder D C yirmi modeliyle sevmediğim üçüncü şey. Şimdi biraz önce bahsetmiştim. Ön taraflarda amortisör yok diye. Ön taraflarda amortisör olmadığı için yük ellerinize biniyor dedim. Bindiği için de şu ön taraftaki aksı görüyorsunuz. Bakın bu yük, yük bindikçe bu ön tarafa doğru geldi. Ön tarafa doğru geldiği için burada böyle hafif hafif bakın bir eskimelere sebebiyet verdi. Bu da e, dezavantajlarından biri.
Tabii bu maliyet anlamında belki de amortisör koymuyorlar. Ama olsa güzel olur.
Olsa on numara beş yıldız olurmuş. O zaman gerçekten
Benim benim bir eksi daha gözüme çarptı. Bu batarya e, pedal olayı.
ha pedal olayı.
Evet, onu da bir değerlendirelim.
Şimdi artık böyle bir teknoloji var mı yok mu, çok detaylı elektrik bisikletlerle ilgili bilgiye sahip değilim. Eğer varsa da lütfen yorumlarda yazın. Ama e, şöyle bir şey söyleyeceğim. E, bazen hani biz bunu e, elektrik az gitsin menzili daha uzatalım diye pedal kullanırken pedal kullandığımız zaman şarj edebiliyor olsa e, hem tadından yenmez mi artık, yemede yanında yat mı, e, istediğiniz deyimleri kullanabilirsiniz.
Tadından yenmez mi? Aynen.
Keşke kullanılabiliyorken, yani pedalı çevirebiliyorken en azından hiç yoksa e, dinamo gibi ışıklara yardımcı olabilse.
Aydınlatma. Evet.
Çünkü bu görmüş olduğunuz led ışık gerçekten kullanırken sizin hızınızı düşürüyor. Çünkü akşam kullandığınız zaman otuz kilometrede giden bir elektrikli bisiklet ışığı açtığınız zaman direkt yirmi yedilere yirmi sekizlere düşüyor.
Bence bu geliştirilebilir bir özellik.
Geliştirebilir bir özellik.
Yani hayır, kendin de kafa yorsan yaparsın.
Bu elektrik dünyası yapılabilir. Yani bu elektrik dünyası sonsuz.
Aynen.
Yeni bir sistem. İnşallah yeni modellerinde bunu koyarlar. Ben açıkçası artıları eksileri koyuyorum. Alınır mı? Alınır. Fiyat performans çok önemli. Maddi, ekonomik olarak benzine çok para ödemiyorsunuz. Trafik derdiniz yok. dört.
Görüntüsü güzel.
Görüntü güzel. Ee, o yüzden alınabilir. Memnunum. Ehliyetim yok. O yüzden alınır. Sevmediğim özellikler amortisör. Bir pedalı çevirirken şarj etmesi. En azından en azından ee, farları yap aydınlatması.
Aydınlık.
üç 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 Frenler.
Evet.
Frenler de mekanik olduğu için bunların da hidrolik olsa fena olmaz çünkü sürekli bakıma gidiyorum. Sıkmak için. Bakın hala burası bomboş. Sıkmıyor yani şu anda. Eksisi o. Bu kadar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Değerlendirmelerinizi önemsiyorum. İlk bir araç tanıtımı elektrikli bisikletle başladım. Bir sonraki araç tanıtımım TOGG olacak. İzlemede kalın. BİM'den aldığım Aperyder D C yirmi modeliyle şu anda sizin karşınızdayım. Bugün beş yüz kilometrelik deneyimim ardından süreçleri size tek tek anlatıyor olacağım.
Aperyder D C yirmi modeli BİM'den aldım kırk bin liraya ve oradan aldığınız zaman eğer almak istiyorsanız BİM'den öncelikle bu alet bir kutu içerisinde geliyor. Ona sığabilecek bir araçla gitmeniz öncelikle çok önemli. Yani bu kargo ile gelip arabaya sığmıyor. Böyle Doblo tarzı bir arabaya sığabilir. İkincisi, e, aldığınız zaman size bu Aperyder'ın R K S'nin internet sitesi üzerinden şöyle bir, e, en yakın bunları teknik servisleri var. Teknik servislerine götürüyorsunuz, yüklüyorsunuz, randevu alıyorsunuz. Ben şu, şu saatte geleceğim diye. Görüntülerde de izliyorsunuz, oluyor olacaksınız şimdi birazdan, e, neler olduğuyla ilgili. Ne yani teknik serviste bunu nasıl bir bütün hale getirdiklerinin videosunu izliyor olacaksınız. E, bir ücret talep etmiyorlar. iki yıllık da garantisi var. Yalnız, e, iki yıllık garantisinin geçerli olmasını sağlamanız için de belirli periyot, periyotlarda bu gitmiş olduğunuz teknik serviste, e, bakım yaptırmanız gerekiyor. Onun da ücretleri bin lira, bin beş yüz lira civarında. O belirli aralıklarla periyodik bakımlarını yaptırırsanız iki yıllık garantisini sahip olabilirsiniz. Ben aldığımda aracın arka tarafındaki bir aksamı kırıktı. Monte ettikleri zaman buradaki aksam kırıktı. Monte ettikleri zaman bunu oradaki, e, teknik servisteki olan, e, tekniker arkadaşımız bunu gördü, fotoğrafladı. E, yetkili bayisine fotoğrafını gönderdi. İki gün içerisinde de, e, hemen geldiler, tek-, monte ettiler, sıfırını taktılar.
Yani firma malının arkasında duruyor.
Evet.
O da güzel.